Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda çok kötü ve aşırı şiddetli bir durumdayım. Roblox hesabıma biri girmiş arkadaşlar. Mesela ben Adopt Me'yi kaç gündür oynamıyorum. Bak şu Animal Simulator'ını da hiç oynamıyorum. Hani hesabıma biri girmiş arkadaşlar. Ben artık Roblox'u bıraktım yani, kusura da bakmayın. Yani en yakın arkadaşlarımı da silmiş bu kimse. Muhammed'i silmiş, Deniz'i silmiş, Yasin'i silmiş. Şuraya bakın arkadaşlar, benim 99 arkadaşım yoktu ki. Benim 103 arkadaşım vardı. Kaç tane arkadaşımı silmiş ya. Bir de şu karakterime bakın arkadaşlar ya. Çok sinirliyim şu anda arkadaşlar. Bu ne Allah'ını seversen, bunun hiçbir komik değil ya. Şuraya bak arkadaşlar ya, ne hale geldim ben. Ya aman Allah'ım. Neler yapmış ya Allah'ım. Kim yaptıysa onu bulup şey yapacağım arkadaşlar. Ben maalesef Roblox'u bırakacağım artık yani, kusura bakmayın. Şuraya bakın ya. 99 tane arkadaş ne? Benim 100 tane arkadaşım var ve ben bunu oynamıyordum. Bunu mesela hiç oynamadım. Ben bunu oynamadım mesela. Bunu oynamadım. Bak şunu oynamadım. Bak bunu da oynamadım. Burak abideki skillimi de görmek istiyorum. Ne yapmış acaba? Çok sinirlendim şu anda ben bu olayı. Şimdi Roblox'u Burak abinin açılmasını bekliyorum. Yani artık Roblox'u bıraktım arkadaşlar ben maalesef. Bu sözleri duyarsanız belki kötü olabilirsiniz. Ama ne yapayım yani, suç bende değil ki, hesabıma biri girmiş. Yani sinirlendirdi beni ve bu olay çok karakterine bakmak istiyorum. Ya gözünü seveyim, bu ne ya? Ya abi ya, bu ne, bu ne ya? Tipe bak. Saça bak ya. Üstümü de değiştirmiş ya, bu tam bir cahil ya. Neredeydi benim o güzel kıyafetim? Resmen karakterimi de şey yapmış yani.
Şuraya koy biraz.
Tamam. Arkadaşlar pardon, annem bana bir şey vermişti de. Ya şuraya bak ya. Şuna bak, şuna bak. Resmen Recep İvedik'in şeyi olmuşum. Kulu köpeği olmuşum. Bu ne ya? Neredeydi benim o saçım? Ne yapmıştım ben? Saçıma ne takmıştım lan ben? Abi çok sinirlendim. Artık ben Roblox'u bırakıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.